Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp. Kanalıma hoş geldiniz. En son sizlerle 5 Nisan tarihinde bir değerlendirme yaptık. Hatta ve hatta bu ayın başında Emirhan Bey ile birlikte BTC Haber'de çok daha genel bir değerlendirme yapmıştık. 5 Nisan'da biraz daha spesifik detaylar üzerine konuştuk. Ondan sonraki süreçte gerçekten dün açıklanan TÜFE verisine kadar konuşmaya değer bir şey olduğunu düşünmedim piyasalarda. Bunun için de zaten size bir bilgilendirme yazdım. 12 Nisan'da açıklanacak TÜFE verilerine kadar konuşmaya değer bir şey yok diye. Sadece bir tweet attım. Bir takım işte bu IDO'larla alakalı falan hatırlatmalar attım ama piyasaya dair, BTC'ye dair beklentilerime dair bir tweet attım 11 Nisan'da. Aslında 10 Nisan'da BTC'nin şurada izlediğimiz, birazdan teknik tabloda da değerlendireceğiz, üçgenin dışına çıkma eğiliminde olduğuna dair acaba çıkıyor muyuz diye bir tweet atmıştık. 11 Nisan'da da TÜFE verisine kadar kısa vadeli hedefimin 31.700-31.800 olmasının ihtimal dahilinde olduğunu, eğer 28.500'ün üstünde kalırsak BTC için böyle bir beklentim olduğunu ifade etmiştim. TÜFE verisine kadar bu hedefe gelir minvalinde değil ama TÜFE verisi bizlere yol gösterecek, o vakte kadar yukarı yönlü hareket etmemizin daha muhtemel olduğunu anlatmaya çalışmıştım sizlere bu tweetimde. Nitekim bugün de konuşmaya değer bir şeyler var. O yüzden karşınızdayım arkadaşlar. TÜFE verisi açıklandı arkadaşlar dün itibariyle. Piyasalarda ne bir tedirginlik ne de bir heyecan yarattı aslına bakarsanız. Piyasaları çok da etkilediğini söyleyemeyiz. Yani S&P'de, Nasdaq'ta bir satış baskısı gördük, BTC'de de bir baskı gördük ama hani bu veriye bağlı bir baskı demek için yeterli bir veri değildi. İşte beklenti burada TÜFE'de beklenti işte %5.2'ler civarındayken ki bunun bazı haber kaynaklarında 5.1 olduğu falan yazılmış. Kerim Kalender de o şekilde paylaşmış, onu da gördüm. Ama ben bu Trading Economics'e bakıyorum. Burada 5.2, dolayısıyla bunu baz almak niyetindeyim. 5.2 beklenti vardı. %5 geldi. Bir önceki dönemde %6 idi enflasyon verisi. Dolayısıyla %6'dan %5'e aslına bakarsanız hem beklentinin altında hem de bir önceki dönemin altında bir enflasyon değeriyle karşılaştık. Bir de çekirdek enflasyon var. Bu da Fed'in özellikle dikkate aldığı enflasyon göstergesi. Burada da beklenti %5.6 idi. Çekirdek enflasyon %5.6 geldi. Tam beklentiye göre geldi. Ama bir önceki dönemin 0.1 birim üstünde geldi. Bir önceki dönem %5.5'ti. Bu 5.6 geldi. Dolayısıyla şu anda aslında genel itibariyle enflasyon verisi, çekirdek enflasyon biraz bir önceki dönemin üstünde gelse de beklentiler dahilinde geldi. Bu da aslında piyasaların seveceği bir şey. Hatta ve hatta geçen haftadan itibaren bir sürü istihdam verisi geldi. Hatta 5 Nisan'daki videomuzda da konuşmuştuk. 5 Nisan'daki videoyu takip eden günlerde de geldi enflasyon istihdam verileri. İstihdam verileri de aslında bakarsanız piyasaların istediği gibi geldi. Yani şu anda hem enflasyon hem istihdam verileri piyasaları mutlu etmesi lazım. Ama piyasalarda hala bir belirsizliğin fiyatlandığını, bir kaygının fiyatlandığını, bu iyi gelen verilerin bir coşku yaratmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bunu da en net bir biçimde birazdan tablolarda da değerlendireceğiz. Ama şeyde görüyoruz, Fed Watch Tool'da görüyoruz. Faiz beklentisinde Mayıs'ın 3'ünde yapılacak Fed toplantısındaki faiz beklentisinin şu anda 25 baz puan olduğunu fiyatlayanlar ve oylayanlar %68 civarında. Yani normal şartlarda mesela geçtiğimiz aylardaki şu her olumlu ufacık şeyi alıp da değerlendirelim motivasyonu piyasalarda olsa şu anda burada beklentinin normal şartlarda faiz arttırmayacağı yönünde olması gerekirdi. Ama şu anda piyasalar biraz biraz belki de gerçeklerin farkına varıyorlar. Şu anda Fed'in en azından bir sonraki toplantıda da faiz arttıracağının beklentisinin devam ettiğini görüyoruz. Ama faiz arttırmaları bir noktada sona erdiğinde de arkadaşlar piyasada bildiğimiz bir şey var ki faizler son noktasına geldiğinde bu beklenti satın alınmaya başlanıp piyasalarda bir rally başlıyor. Bu ralliyi de önümüzdeki aylarda görmemiz tabii ki mümkün. Ancak ben piyasalara güveniyor muyum? Ben hala piyasalara güvenmiyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde şöyle bir haber vardı 3-4 gün önce. Bu çok da konuşuldu, dünyada da konuşuldu. Ben Türkiye'de sadece Erkan Öz'ün bahsettiğini gördüm açıkçası. Hatta buna bir video ayırmış, tavsiye ederim izlemenizi. Amerikan bankalarındaki kredi sıkılaştırmasının arkadaşlar 105 milyar doları bulduğu Mart'ın son 2 haftasında ortaya çıktı. Elon Musk da bu veri özelinde yani bu bankacılık krizi trendinin devam edeceğini iddia eden bir ifadede bulundu. Bu arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki, bankacılık tarihindeki diyelim en sert, yani zaman bazında 2 haftada gerçekleşen en sert Şey daraltması, kredi sıkılaştırması. Yani bu işte hep diyoruz ya, işte piyasalarda bir iyimserlik öyle ya da böyle Fed eliyle, Merkez Bankası eliyle yaratılıyor ama piyasalarda riskin devam ettiğini, hep metafor olarak da bir uçurumun kenarında olduğunu söylüyoruz. İşte bu uçurumun olabildiğince ucunda olduğumuzu gösteren bir gösterge daha. Yani gerçekten önümüzdeki dönemde resesyon ve bütün dünyayı etkileyebilecek bir krizin çok mümkün olduğunu her geçen veri bizlere gösteriyor. İşte bankacılık krizi bir şekilde ortadan kaldırıldı dendi, kaldırılmadı. Orada net bir şekilde duruyor ve her geçen gün riski biraz daha artıyor arkadaşlar. Bu veriler de bize çok net bir biçimde onu söylüyor. Dolayısıyla piyasalara güvenmiyorum. Ama her zaman yaptığımız gibi tekniğin bize ne söylediğini söyleyeceğiz. Çünkü piyasaların nasıl baktığını okuyabilmemiz için bu tabloları da okuyabilmemiz önemli. Teknik ne söylüyor söyleyeceğiz. Kendi beklentilerimizi söyleyeceğiz. Ama ben risk arttırmıyorum arkadaşlar. Bahsimi arttırmıyorum. Hala bu niyetteyim. Dolayısıyla benim stratejimde bu anlamda bir değişiklik yok. Şimdi S&P'ye baktığımızda piyasaları ilk tepkilerini gördüğümüz yer S&P. İşte dünkü veriyle birlikte bir satış baskısı geldi S&P'de. Gün içinde yukarı yönlü bir hareket olmuştu. Sonradan satış geldi. Bu vadelilerle alakalı bir işlem olması da olası. Ama öyle ya da böyle S&P aslında önemli bir dirence geldi. Orada yatay hareket ediyor. Burada bir haber bazlı şu anda beklemediğimiz bir şeyin olmaması durumunda açıkçası bu hareketin yukarı yönlü devam etme olasılığı bana biraz daha sıcak geliyor. Dediniz riskten bahsediyorsun dediniz. Evet, ben o riskten bahsediyorum ama piyasaların biraz daha gitme niyetinde olduğunu da teknik tablolara baktığımda da piyasanın tepkilerine de baktığımda görüyorum arkadaşlar ki burada S&P için beklentim bunun teyidi muhtemeldir ki şuranın üstünde bir haftalık kapanış gelmesiyle olacak. Yani 4150'lerin üstünde bir haftalık kapanış geldiği zaman takip eden haftalarda ben S&P için şuraları beklediğimi hep söylüyorum zaten. 4350-4300 aralığını bekliyorum. Bunun hemen altında 4280'de de bir teknik direncimiz var. Ama benim nihai hedefim S&P için olan dışı bir şey olmadıkça, ki burayı ben biliyorsunuz Santa Rally'den beri konuşuyorum. Nihai olarak böyle bir ayı piyasası hareketinde gelebileceğimiz seviye olarak burayı görüyorum. Beklentim bunun dahilinde. Böyle bir hareketlilik olması durumunda da Nasdaq'ta da 14.000, 14.300 seviyelerini görmemizin mümkün olduğunu, Dow Jones'ta 34.400 seviyeleri ve belki 34.800 seviyelerini denemek mümkün olabilir. Bu senaryoda DXY aşağıya doğru 99.19 ile 98.38'lere gelecektir.
VIX'in bu trend hattının altına düşme ihtimali ne kadar mümkün olur bilmiyorum ama böyle bir şey olması durumunda belki önceki dipleri, yani şu Haziran 2021 ve Ekim 2021'deki dipleri denemesi mümkün olabilir. Altında ise yolculuğun devam ettiğini görüyoruz. Çünkü gerçekten şöyle bir realite var. İşte bu dedim ya, piyasalar bunu ne coşkuyla karşıladı ne de büyük bir tedirginlik yarattı. İşte bu belirsizlik havası altına her zaman yarıyor. Bunu da altının çok kuvvetli trendinde görüyoruz. Şimdi BTC'ye gelecek olursak BTC'de üçgenin üstüne çıktığımızdaki kısa vadeli hedefimizin 31.700 31.800 olduğunu söylemiştik. Ama BTC'de daha reel değerlendirmeleri haftalık tablolarda yaptığımı biliyorsunuz. 29.400 30.000 aralığının kritik olduğunu, 30.000'in üstünde bir haftalık kapanış gelmesi durumunda da beklentimin 36.000 olduğunu biliyorsunuz. S&P'de bu bahsettiğim hedeflere gitmemiz durumunda bu senaryo gerçekleşir. Gerçekten piyasalar biraz daha problemli şeyler olmadan önce biraz daha gitme niyetindeyse, gerçekten benim de düşündüğüm gibi bu senaryo olur. S&P buraları denerse BTC'de de 36.000 seviyelerinin denenebileceğini düşünüyorum. O zamanki durum, o zaman piyasanın bize neler söyleyeceği önemli olacak. Ben BTC'de o zaman 25, 26, 27 bin seviyelerinden aldığım BTC'lerin bir miktarını burada satıp elimdeki nakdi arttırmak niyetindeyim. Bunu o gün geldiğinde şartlara göre kararını vereceğim ama bugün baktığımda niyetim o. Nakdi kuvvetlendirip daha aşağılardan alım yapabilme imkanı bulabilmeye çalışacağım. Tabii ki piyasa bizi yanıltır. Her şey güllük gülistanlık olur. Gerçekten bankacılık krizleri atlatılır. Olumlu şeyler olur. O zaman biz de başka şeyler konuşuruz. Bugün baktığımda ama en azından niyetimin bu olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar dominansta çok kritik bir direnç olduğunu söylediğim %48 ile %48,5 seviyelerin birazcık üstüne çıktık. Ethereum'da Şangay güncellemesiyle beraber Ethereum aldı dominansı 1-2 gündür domine ediyor. Aşağıya doğru çekiyor. Genel olarak altcoin'lerde çok sert hareketler görmüyoruz. Ethereum'un domine ettiği bir şey olduğunu düşünüyorum. O sebeple ama öyle ya da böyle dominansta dirençteyiz aslına bakarsanız. Bu dirençten ben aşağıya doğru gelmesi ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Sadece burada arkadaşlar BTC'nin 30 binler seviyesinin üstünde kalması ve piyasaya güven vermesi lazım. Ve mümkünse bu 36 binlere çok sert bir şekilde gitmemesi lazım. Bu da çünkü dominansı arttırıcı bir faktör olur. 30 binlerin üstünde piyasaya güven veren bir Bitcoin Dominansta direnç de olduğu için altcoin'lerde kısa ve küçük çaplı bir ralliye sebep olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi benim altcoin'lerimden bahsedecek, benim altcoin portföylerimden bahsedecek olursak hep bahsettiğim endeksim var. Endeksimin bir aylık performansına baktığımda %1'leri, %21'leri yakaladığını görüyorum ki bu benim için sevindirici. Bu endeksime biliyorsunuz arkadaşlar bu endeksin neler içerdiğini: Ethereum, AVAX, Atom, Near, Matic, BNB, Cake, Uni, S-Fund. Benim portföyümde bunlar var ki bunlar da arkadaşlar bildiğiniz üzere S-Fund uzunca bir müddet bizi güldürmemişti. Bu son ChainGPT IDO'su ile birlikte S-Fund'da çok sert bir yükseliş gördük bildiğiniz üzere. Burada şu anda hala kârda olmadım, yani aldığım maliyet seviyelerinin altında olduğum tek varlık Near. Onun dışında aldığım bütün varlıklarda kârda olduğumu hatırlatmak isterim. Bu da tabii ki endekse yansıyor. Sadece endekse şöyle bir fark var. Endeks Ağustos'ta düzeltmelerin olduğu bir dönemde yayınlanmıştı. Ben ise bu varlıkları Temmuz ayında maliyetlendim bu seviyelerde. Altcoin'ler tarafında da en azından bu ağırlıklı aldığım projelerde hemen hemen sermayemin %40'ının birazcık üstüne çıktım. Altlara ayırdım sermayenin. Hala bunları tutmayı devam ediyorum. Riski burada da çok fazla arttırmak niyetinde değilim. Bu endeks dışında da Layer 1 iki tane proje konuştuk. Bir tanesi INJ, bir tanesi ORAI'ydi. INJ videoyu çektiğimiz tarihteki fiyatını, yayınladığımız tarihteki fiyatını baz aldık ve INJ şu anda ciddi bir karlılık yakalamış durumda videodan itibaren arkadaşlar. Şurada şu anda benim kameramdan <laughs> dolayı ne yazık ki şeye bakamadım. Bir dakika. Ne kadarlık bir karlılık yakalamış. Şuradan bakabilirim. Evet. %76'lık bir karlılık yakaladığını görüyoruz. Ama bunun aksine Orai'de ise konuştuğumuz zamandan bu yana %33'lük falan bir zarar söz konusu. Ancak ikisini birlikte düşündüğümüzde, yani ikisinin de videoları yayınlandığı tarihte alan bir insanın sepeti nerede olurdu? O sepet şu anda %22 kârda olurdu arkadaşlar. Buraya o şekilde işliyorum. Bunları da şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Bir sonraki boğada da bunları tamamen nakde geçtiğim zamanda da son halini sizlerle paylaşmak niyetindeyim. Umarım umduğumuz gibi başarılı bir şekilde gerçekleşir. Bir de IDO, Gem, IGO portföylerim var. Onlara da çok kısaca bir bakalım dostlar.
Bu portföylerimde de eğer her bir konuştuğum token'dan 1 dolarlık alsaydım sepetimiz %203 kârda olacaktı. Eğer her bir konuştuğumuz varlıktan bir adet token alsaydık sepetimiz, birazcık açılmasını bekliyorum, %43 kârda olacaktı. Bunları hep bu değerlendirmeleri yaparken sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Seedify'ın IDO'su olan ChainGPT'den size YouTube kanalımda da bahsetmiştim. Birkaç hatırlatmayı da Twitter'da yapmıştım. 50x'lik bir performans gösterdi ki IDO'larda ben genelde böyle TGE'de vesting planlamasında TGE'de yani IDO'nun yapıldığı günde %10'luk bir kısmının kilit açılımı sağlanır. O yüzden 10x ve üstü bizleri memnun eder. Neden? 10x'lik bir hareket koyduğumuz parayı geri almamız anlamına gelir. O yüzden onu yaptıktan sonra piyasa bu varlıklar için bir risk söz konusu olmadığından ben o IDO'yu başarılı sayarım ki bunda 23x'lik bir performansla sattım. Hem maliyetimizi çıkarttık hem kar ettik. Alabilen arkadaşlar olduysa onları da tebrik ederim buradan arkadaşlar. Bu tip IDO'ları ilk önce YouTube'dan sizlere paylaşıyorum. Sonra hatırlatmalar yapıyorum. O yüzden bu tip portföy değerlendirmelerimi, piyasa değerlendirmelerimi arkadaşlar mutlaka ve mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi katılmak istediğimiz FlexMeme var. Bir iPad projesi yine iPad'de bundan önce Magical çıkmıştı. Bu ikinci projesi. 14 Nisan tarihinde IDO'nun hangi günü olacağına dair bilgilendirme gelecek FlexMeme'de. Buna katılmak isteyen arkadaşlar, soranlar oluyor. 3 tane yöntemi var arkadaşlar. iPad Tech'te bir staking modeli yok. Daha önce de anlatmıştım. Ama şöyle şartlar var. Ya iPad token'ından en çok tutan 1000 kişiden biri olacaksınız veya bu birinci yöntem. İkinci yöntem, geçen IDO'su yapılan Magical'den en çok tutan 100 kişiden biri olacaksınız veya bu kadar çok para bağlamak istemiyorum derseniz o zaman arkadaşlar whitelist'e katılacaksınız. Whitelist'in linkini de aşağıya koyacağım. Bu whitelistlerde gerekli bilgileri giriyorsunuz. Denk gelip size çıkması durumunda belli bir miktarda allocation tanımlıyorlar. O allocation'ı alabiliyorsunuz. Eğer ilk iki yöntemi yapmak istiyorum ben derseniz mutlaka ve mutlaka buraya önce cüzdanınızı bağlayıp arkadaşlar KYC yapın. KYC olmadan hiçbir şekilde IDO'lara katılma şansınız olmuyor.
Bunu da sizlere son bir kez hatırlatmış olayım. Yine güncellemeler geçeceğim. 14 Nisan'da tarih belli olsun. Sizlere haberdar etmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar bitmeden fırlatma rampalarını Bülent Baş'la birlikte objektif bir şekilde negatif yönleriyle pozitif yönleriyle çok detaylı bir şekilde ele aldık. Şu videodan ulaşabilirsiniz. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada yine 8-9 gün önce de bir video paylaşmıştık. 2000 dolarlık bir yatırım. Bunu birleşik staking'e koysak 200 bin dolar bir sonraki boğada olabilir mi? Matematiksel olarak bu mümkün. Tabii ki kolay değil ama bu mümkün. Bunu anlatmaya çalıştık. Nasıl bir sepet yaptık? Aynen anlattık burada arkadaşlar. Discord kanalımızda hem FNDZ endeksime gelmek isteyen arkadaşlar için hem bu tip yatırım sohbetlerinden daha detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar için bir Discord kanalımız var. Aşağıda linki var. Oradan genel sohbet kanalına gelip bunun daha detaylı bir şekilde, yani burada anlattığım stratejiyi uygulamak isterseniz nasıl yapacağınıza dair de bir video hazırladı arkadaşlarımız. Onu da izleme şansınız var. Bunun için ben de stake'lerimi yaptım. Performansı ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Sadece hani onu nasıl yapayım, nasıl göstereyimi düşünüyorum. Onu bulduğumda bununla ilgili bilgilendirme de yapacağım. Hep yaptığımız gibi anlattığımız her şeyi, yatırım yapmadığımız hiçbir şeyi konuşmuyoruz. Yatırım yaptığımız şeyleri de yatırım yaptığımız seviyelerden şeffaf bir şekilde konuşuyoruz. Takdiri sizlere bırakıyoruz arkadaşlar. Katılımınız için teşekkür ederim. Haftalık bir video olduğu için birazcık uzun oldu. Farkındayım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.